Herkese merhaba. 1 Nisan 2024 Pazartesi'deyiz. tr724 YouTube kanalında A'dan Z'ye gündemle karşınızdayız. Türkiye tarihi seçimi konuşuyor. Sadece Türkiye değil, dünya da tarihi seçimi konuşuyor. Ayrıntılarını Arap dünyasından Amerika'ya, Avrupa'dan Afrika'ya, dünya Türkiye'de yaşanan kırmızı devrimi konuşuyor. Bunların hepsini bütün boyutlarıyla size önümüzdeki bülten içerisinde aktarmış olacağım. Dünkü seçimi, dün uzun bir seçim maratonuyla, yaklaşık 9 saatlik bir maratonla seçimi ana hatlarıyla size aktardık. Bugün de analizlere devam ediyoruz. tr724 yayınlarında haber maratonu tam gaz devam. Şimdi ne yapacağız? Bugün Ankara'da neler oluyor? Türkiye seçimi nasıl değerlendiriyor? Seçim analizleri ne anlamda? Onları toparlayacağız ve özellikle de dünyaya bakacağız. Çünkü dünyanın değerlendirmesi bundan sonraki sürece dair önemli ipuçları veriyor. Önce iktidar cephesinden başlayalım. Erdoğan dün balkon konuşmasını yaptı. Önceki balkon konuşmalarından eser yoktu. Ben de gazeteci olarak o balkon konuşmalarını yerinde çok izledim. Dün tam anlamıyla bir hüsran vardı, yıkım vardı ve Erdoğan istemese de toparlayıcı bir konuşma yaptı. Yani gerçekte takip etmeyeceği bir politikanın yansımasını yaptı ama sonuçta AKP'de moraller bozuk, çok ciddi bir darbe aldı ve şu anda yüzler asık. Nasıl sürecin içinden çıkılacak? Onun hesapları yapılıyor ve özellikle de yarınki Merkez Yönetim Kurulu toplantısında bütün boyutlarıyla bu konunun ele alınması bekleniyor. Erdoğan da sessiz ve Erdoğan adına konuşan Devlet Bahçeli oldu diyebiliriz. Bahçeli yazılı açıklama yaptı ve iktidar görevinin başında devam ediyor şeklinde bir tabiri caizse kuyruğu dik tutma açıklaması yapmış oldu. Şimdi peki iktidar cephesinde neler oluyor? İktidar yandaşları, özellikle de iktidar medyası, iktidar medyasındaki bazı kalemler dikkat çekici bir şekilde sorunu Erdoğan'ın çevresindeki isimlere attılar. Dün akşamdan bu yana yandaş medyanın bir takım isimleri biz aslında böyle olacağını öngörmüştük demeye başladılar. Bu bildiğimiz klasik satış emareleri. Mehmet Metiner işte Erdoğan etrafındaki dar kadrodan bahsediyordu. Başka isimler işte biz bunları uyardık ama saraya sözümüzü dinletemedik şeklinde yaklaşımlar içerisinde. Hep söyleriz, söylemekte devam edeceğiz. Başarı kusurları örter. Eğer başarısız olursanız bütün kusurlarınız da açığa çıkar. İşte şu anda iktidar cenahında olan bu. Ve tabii otomatikman şu soru akla geliyor. Kabine değişikliği olacak mı? Çünkü bir takım kabine değişikliği beklentileri bir süredir vardı. Bazı bakanların kendini kenara çekmek istediği, gidişattan rahatsız olduğunu ve enkazın altında daha fazla kalmak istemediğini söyleyenler vardı. Pozisyonlar bekleyenler vardı. Şimdi gözler Erdoğan'da, çünkü Erdoğan'ın yeni bir başlangıç yapmaya ihtiyacı var ve bu yenilgiyi gündemden düşürüp kendine Daha yeni bir başlangıç, yeni bir tazeleme yapma ihtiyacı var. Bu yüzden de kabine değişikliği de bu dönemde Ankara'da konuşulacak başlıklardan bir tanesi. Tabii iktidar için istifa ya da erken seçim çağrıları da artık sıklıkla gündeme gelecek. Çünkü dün Erdoğan'ın kendi oyunuyla altta kaldığı bir tabloyu gördük. Ne gibi? Erdoğan seçimi bir referanduma çevirdi. Kendisini adayların önüne koydu. İl il, meydan meydan kendisi ön plana çıktı ve halktan da biz seni istemiyoruz cevabını almış oldu. Tabii şimdi erken seçim ve istifa tartışmaları da yoğun bir şekilde başlayacak. Nitekim bugün başladı. En çok cevabı aranan konulardan birisi şuydu. Dünkü seçime damga vuran konu ekonomi. Yani ekonomideki kötü gidiş, özellikle de emeklilerin, dar gelirlerin yaşadığı büyük ekonomik sıkıntı sandığa damga vurmuştu. Ve cevabı aranan soru şuydu: acaba ekonomi politikaları devam edecek mi? Çünkü bugün itibariyle ekonomide acı reçete uygulanmaya başlayacak. Beklentiler bu yöndeydi. Mehmet Şimşek zaten bunun ifadesini yapmıştı. Hazine ve Maliye Bakanı duyurusunu da yapmıştı. Seçimden sonra ağır bir fatura geliyor bize diye. Erdoğan'ın niyeti şuydu: Ankara İstanbul'u kazanıp 4 sene seçimsiz bir periyot içerisinde ağır faturaları uygulayıp ekonomide bir takım düzelmeleri bekliyordu. Ama dün kaybettiği tarihi yenilgi, dünkü seçim sonuçları Mehmet Şimşek'in elini de çok zayıflattı. Buna rağmen Mehmet Şimşek bugün yazılı bir açıklamayı yapıp programdan vazgeçmedik, aynı devam ediyoruz şeklinde, yani canınızı yakacağız diyor. Tabii Mehmet Şimşek kalabilirse, çünkü Mehmet Şimşek bu açıklamasıyla birlikte programa, ki beklenen de bu, yani biz hata yaptık geri dönüyoruz demesini beklemiyorduk Mehmet Şimşek'ten, ama Erdoğan Mehmet Şimşek'le devam eder mi? İşte o da büyük soru işaretlerinden bir tanesi. Çünkü faturayı Mehmet Şimşek'e kesip politikaların ya da seçim mağlubiyetinin faturasını ona kesip Mehmet Şimşek'i tekrar hain, hırsız ilan edebilirler. Biliyorsunuz daha önce yapmışlardı. Hırsız ilan etmişlerdi. Sonra da umut olarak tekrar transfer etmişlerdi. AKP'de bu tip zikzaklar hep oluyordu. Şimdi daha da olması muhtemel hale geldi. Tabii dün akşamdan bu yana en çok konuşulan, merak edilen isimlerden birisi de Meral Akşener. Malum olduğu üzere Meral Akşener farklı bir politika izledi. İttifakları bozdu. Hatta birçok partilinin bile anlayamadığı bir takım söylemlerle enteresan bir politika izledi seçim öncesinde ve tek başına gireceklerini açıkladı ve bunu da yaptı. Eğer seçimde seçmen bizi istemezse bu koltukta bir gün bile durmam, giderim mesajları veriyordu ama bu mesajları şu an unutmuş gözüküyor. Dün akşamdan bu yana böyle bir çağrılara cevap vermedi. Hatta partili yöneticiler istifa etmesini istediği halde Meral Akşener bugün basın toplantısı yaptı. Parti yöneticileriyle toplandı. Bunları parti yöneticileriyle seçimi değerlendirmesini yaptılar ve arkasından söylediği şey şuydu: sandıktan çıkan mesajı almak hepimizin görevidir dedi ve seçimli kongre ilanında bulundu. Yani seçimli kongreye gideceklerini söyledi ama aday olup olmayacağı konusunda bir açıklama yapmadı. Bu da çok aday istifa etme niyetinde olmadığı gibi yorumlanıyor. Çünkü aday olmayacağıyla ilgili kendini bağlamıştı. İYİ Parti'deki düşüş tarihi bir düşüş. İYİ Parti özellikle son seçimde %7.2'den 3.4'e geriledi. Türkiye'de sadece bir il kazanabildi. Onun dışında çok ciddi bir kayıp var. Bu da Meral Akşener için siyasi hayatının sonu şeklinde çok ciddi yorumlar, analizler var. Bahçeli cephesi enteresan çünkü Bahçeli cephesi Erdoğan'dan daha sıkı Erdoğancı olmaya devam ediyor. Dün yüzü gözü morarmış vaziyetteydi, kolu askıdaydı. Tabii çok tartışılan bir görüntüydü. Çünkü uzun süre ortada yoktu Bahçeli. Seçim kampanyası yapmadı. Hatta kendisiyle ilgili acaba hayatta mı tartışmaları başlamıştı. Dün gördük ki kendisi bir kaza geçirmiş. Tabii orada da çok büyük soru işaretleri var. Kendisiyle ilgili şüpheli durumlar var. Yani düştüğü söyleniyor ama gözü morarırken burnunda, alnında hiçbir sorun olmaması dikkat çekici. Yani o da büyük bir soru işareti. Oradaki kapalı devre sistem işlemeye devam ediyor. Bahçeli yazılı açıklama yaptı. Bahçeli yazılı açıklamasında sandıktan çıkan karara saygılıyız dedi. Zaten aksini beklememek lazım. Yani biz sandığı kabul etmiyoruz diyecek durumda değildi. Bu da normal. Beklenen açıklamasını yaptı. Beklenen açıklaması neydi? Erdoğan görevinin başında, biz de tam destek vermeye devam ediyoruz açıklamasıydı ve Bahçeli tam da beklenen açıklamayı yaptı. Dedi ki Türkiye'yi yöneten iktidar değişmemiştir. İktidar değişikliği olmuş gibi dedikodu çıkaran, erken seçim yaygarası yapan, bu kapsamda akıl tutulması yaşayan çevrelerin şuursuzca hareket etmesi tek kelimeyle ahlaksızlıktır şeklinde bir yaklaşımı var. Cumhurbaşkanlığı kabinesi görevinin başındadır. Yani Erdoğan rejimi ve AKP'liler bu kadar net bir şekilde sonucu yorumlamıyorlar ama Devlet Bahçeli enteresan bir profil çiziyor. Seçim sürecinde ve özellikle de son birkaç yıl içerisinde AKP'den fazla AKP'ci davranan bir tavır içerisinde Cumhurbaşkanlığı kabinesi görevinin başında erken seçim şeklinde yaygara koparılmasın şeklinde yorumları var. Ama bu tüpten çıkan macun gibi dün itibariyle erken seçim tartışmaları başladı. Bu artık geriye dönmesi mümkün değil. Çünkü bir oylama, daha doğrusu bir referanduma çevirdi, güven oylamasına çevirmişti Erdoğan seçimi ve halk çok sert bir tokat vurarak Erdoğan'a biz seni istemiyoruz mesajı vermiş oldu. Dolayısıyla bu tartışmanın, yani erken seçim tartışmasının önünü almak mümkün değil. Bu mutlaka bugünden itibaren siyasetin en temel gündemlerinden birisi olacak. Bakalım Devlet Bahçeli ile, daha doğrusu MHP ile AKP arasında bir süredir Ankara kulislerinde konuşulan gerginlik, özellikle de bürokraside yaşanan gerginlik hangi aşamaya geçecek? Hatırlarsınız daha önceki yayınlarımızda size kulis olarak aktarmıştık. AKP içerisinde ciddi anlamda bir eleştiri var. Eleştiri özellikle AKP'lilerin MHP kadrolarını taşımanın kendilerine ciddi anlamda yük olduğu yönünde eleştirileri, yorumları vardı. Bunların hepsi seçime kadar erteleniyordu. Bakalım bürokrasideki kavga, özellikle Sinan Ateş suikastinin MHP'ye uzanması, Erdoğan'ın bunu MHP'nin üzerinde bir koz olarak kullanmasının yansımaları nasıl olacak? Bu da önümüzdeki günlerin temel gündemlerinden. Çünkü bugüne kadar başarı vardı. Başarı kusurları, eksikleri örtüyordu. Şimdi başarısızlık olduğu için herkes eteğindekini dökecek. Bu da AKP-MHP arasındaki ittifakın yeni bir aşamaya geçmesini beraberinde getirebilir. DEM cephesine kısa bir bakalım. DEM cephesi de dün seçimin kaderini belirleyen önemli partilerden birisiydi. Onlar da İstanbul'da özellikle stratejik oy kullanarak çok ciddi etki ettiler seçime ve Güneydoğu'da, Doğu'da, Şırnak ve Bitlis gibi iki yerde taşımalı oylarla ki dünkü seçimin rezaletlerinden bir tanesiydi. Deprem günü 3 gün ortada olmayan askerler, deprem sabahı ortada olmayan, kurtarmaya gitmeyen askerler AKP Genel Merkezi ve Genelkurmay İşbirliği ile seçim sabahı ihtiyaç hissedilen sandıklarda ince işçilik yapılarak sabahın 7'sinde sandık başındalardı. Bu da şunu gösterdi bize. İstendiği zaman asker istendiği yerde olabiliyormuş. Hani şimdinin Genelkurmay Başkanı Metin Gürak o zamanlar Metin Gürak'ı aklamak için Metin Gürak askeri gönderemediği için ağladığı falan şeklinde PR yazıları yazılmıştı. Oysa ki gördük ki Metin Gürak istediğinde askerleri çok rahatlıkla seçim sandıklarına gönderiyormuş. Dünkü seçimin rezalet boyutlarından bir tanesiydi bu ama halk orada da tepkisini gösterdi ve DEM de çok ciddi anlamda oy artırıp önemli başarılar elde etti. Özellikle Van dikkat çekici. Şöyle ki 14 belediyenin tamamını aldı Van'da. Sadece o değil, çünkü Van Belediyesi biliyorsunuz kayyumlarla gasp edilmiş bir belediyeydi. Erdoğan rejimi demin HDP'nin, Kürt seçmenlerin oylarını gasp edip oraları valilerle, kaymakamlarla yönetiyordu. Seçmenin tamamı, yani belediyelerin tamamını DEM Parti'ye vererek orada çok açıkça bir mesaj da vermiş oldu. Yeniden Refah'a geçelim. Yeniden Refah Partisi sonuçlardan son derece memnun. Çünkü seçimin kilit partisi haline gelmişti ve arttırdığı oy oranıyla birlikte Erdoğan'a alternatif olduğunu gösterdi. Hatta Erdoğan'dan, AKP'den kaçan seçmenin buluşma noktası oldu ve bu yüzden moralleri yerinde, gayet de seçim sonuçlarından memnun gözüküyorlar. Nitekim İstanbul Belediye Başkanı adayı Mehmet Altınözkün Milli Görüş Camiası'nda önemli bir isim. Erken seçim çağrısı yaptı. Beklenen çağrı buydu. Zaten dediğim gibi bugünden itibaren yoğun bir şekilde erken seçim çağrısını muhalefetten göreceğiz. Çünkü iktidarın güven oylamasını alamadığı yönünde çok net bir tablo var. Dolayısıyla bu tartışma devam edecek ve artık Türkiye'nin bir erken seçim mecburiyeti vardır şeklinde çıkışı oldu Mehmet Altınöz'ün. Şimdi gelelim ana gündem maddemize. Dünkü seçim dünyada nasıl yankılandı, dünya nasıl algıladı? Bu çok önemli çünkü Erdoğan uzun süredir, yani 21 yıllık iktidarı döneminde şu politikayı dünyanın her yerinde takip etti. Özellikle benim de bulunduğum Washington DC'de yoğun bir şekilde şunu söylediler.
Evet, Türkiye'de bir takım eleştirileriniz olabilir ama halk benim arkamda. Arkamda %50'lik bir kesim var. Dolayısıyla halk beni destekliyor ve uzun süre desteklemeye devam edecek. Dolayısıyla benimle çalışmak zorundasınız diyordu. Washington'daki birçok toplantıda bu dile getirildi. Ben de bizzat o toplantılarda bunları dinledim. Peki dünkü tablo dünyadaki algıyı değiştiriyor mu? Evet, değiştiriyor. Çünkü dün Erdoğan'ın çok ciddi bir darbe aldığını, yani Arap medyasından Avrupa'ya, Amerika'ya, Uzak Doğu'ya kadar dünyanın her yerinde aynı başlık vardı. Muhalefet Erdoğan'ı devirdi. Bu 2024'ün en önemli seçimlerinden biri olarak kabul ediyordu malum Türkiye seçimleri ve bu seçimlerde çok büyük bir sürpriz geldi. O kadar büyük bir sürpriz ki muhalefet, yani CHP'nin bile kendisi böyle bir sürpriz beklemiyordu. Muhalefet bu kadar büyük bir fark, daha doğrusu bir taban hareketinden ziyade bir tsunami'ye oluştu sonuç. Hani İmamoğlu'nun ve Mansur Yavaş'ın kazanması bekleniyordu ama Türkiye'nin tamamını içine alan, hani Adıyaman gibi bir yerde bile CHP'nin seçim kazanması, Bursa gibi bir yerde CHP'nin belediyeyi kazanması kesinlikle muhalefetin bile beklemediği bir tabloydu. Rakamlar doğal olarak çok dikkat çekti ve bu dünyanın da dikkatini çekti. Ben şimdi size kısa kısa başlıklar halinde dünyadan örnekler vereyim. Mesela Avrupa'dan başlayalım. Avrupa'da neler oluyor, neler oluyor. Reuters mesela dünyanın ünlü haber ajansı Türkiye'de muhalefetin yeniden canlandığını ve Erdoğan'ı devirdiğini anlatıyor ki Reuters haber ajansının dünyanın her yerinde milyonlarca abonesi var. Associated Press, Amerikan haber ajansı, onlar da muhalefet Erdoğan'ın büyük hayal kırıklığına uğrattığını söylüyor. Muhalefetin başarısı her yerde dikkat çekiyor. Ajans France Press'te İmamoğlu Erdoğan'a meydan okudu var. Bu dikkat çekici. Tüm yorumlarda, yani ister Arap dünyasında olsun ister de Amerika'da olsun, herkesin ortak yorumu İmamoğlu'nun Türkiye'nin yeni siyasi figürü olduğu yönünde. Her yorumda bu çok dikkat çekici. Nitekim Ajans France Press'te bunu başlığa çekmiş. İmamoğlu Erdoğan'a meydan okudu. İmamoğlu yeni lider ismi olarak çok dikkat çekici bir isim. Ama öne çıkan başlık ajanslarda dediğim gibi muhalefetin Erdoğan'ı devirmiş olması ve gelecekteki Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'ndaki en güçlü rakibinin İmamoğlu olarak tescillenmesi çok yaygın bir yorum. The Economist, ekonomi dünyasında önemli bir isim. Malum Türkiye ağır krizde ve ekonomi dünyası Economist gibi yayınları çok yakın takip ediyor ve oradaki yorumda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağır darbe aldığı yönünde. The Economist'in başlığı şu: Erdoğan seçim felaketi yaşıyor. Bloomberg'e geçelim. O da Bloomberg'de dünyanın önemli, özellikle de ekonomi alanında takip edilen yayın organlarından. Bloomberg'de diyor ki Erdoğan 22 yıl sonra şok bir yenilgi aldı. O da muhalefetin başarısından ve İmamoğlu'nun yükselen yıldızından bahsediyor. Fransız Le Monde, Erdoğan kanadı için ağır yenilgi olduğunu söylüyor. Alman Bild gazetesi Erdoğan'a tokat gibi bir cevap başlığıyla girmiş. Özellikle de Türkiye'de Ki muhalefetin yükselişi Alman medyasında da öne çıkan başlıklardan. Arap medyası daha kestirme bir başlık atıyor. Tarihi hezimet. Özellikle de Arap dünyasının yaygın olarak takip ettiği tüm medya organlarında aynı başlık var. Erdoğan'ın tarihi bir hezimet aldığını ve muhalefetin tüm ülkede seçimde çok büyük başarı gösterdiği geniş bir şekilde yer alıyor ve tarihi yenilgiden anekdotlar var. Mesela El Arabiya Erdoğan'ın en kötü yenilgisi başlığını atarken İmamoğlu için de Erdoğan'ın birinci rakibi haline geldiğini söylüyor. Sky News Arabia'da benzeri şekilde bunu depremle eşleştirmiş. Yani Kahramanmaraş depremindeki gibi büyük bir yıkıma yol açtığını ama bu sefer siyasi bir yıkım olduğunu anlatıyor. Amerikan basınında da benzeri yorumlar var. Özellikle de Amerikan basını Erdoğan'ın şok edici bir yenilgi aldığını ve bu sonuçlarla birlikte Erdoğan'ın halk tarafından cezalandırıldığı dikkat çekici bir başlık. Başkentin politik haberlerine bilinen dergisi Politico haber portalı da işin laik muhalefet vurgusuna dikkat çekiyor. CNBC özellikle İmamoğlu'nun yükselmesi ve Erdoğan'ın aldığı ağır darbeden dikkat çeken analizler var. New York Times gazetesi özellikle İmamoğlu'nun yeni Cumhurbaşkanı adayı olarak öne çıkmasını dikkat çekiyor ve birçok haberde bu öne çıkan başlıklardan bir tanesi, daha önceki yerlerde aktardığım gibi muhalefetin yakıcı bir zafer aldığını, Ekrem İmamoğlu'nun siyasi muhalefetin yeni yıldızı olduğu ve Erdoğan'ın çok büyük bir darbe aldığı, dediğim gibi bütün haberlerde öne çıkan başlıklar. Wall Street Journal'da Amerikan ekonomi piyasasındaki önemli bir yayın organı malum olduğu üzere sonuçlar seçmenin çalkantılı ekonomiye ilişkin memnuniyetsizliğini yansıtıyor şeklinde bir analiz var. O da Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz sebebiyle Erdoğan'ın ağır darbe aldığını, muhalefetin yükselişte olduğunu söylüyor. Örnekleri uzatmak mümkün. Avrupa'da, dünyada, Uzak Doğu'da başka yorumlar da var ama hepsinin ortak özelliği şu. Erdoğan ağır bir darbe aldı ve seçmen çok sert bir tokat attı. Bu bütün dünya medyasının yorumu. Bu Erdoğan'ın işini daha da zorlaştıran bir tablo. Nedeni de şu. Erdoğan uzun süredir hep söylediğim gibi halk benim arkamda, benim güçlü bir desteğim var diye çıkıyordu. Bir takım antidemokratik uygulamalarını böyle savunuyordu. Evet, yani hani ben bir takım uygulamalar yapabilirim, beni eleştiriyorsunuz. İnsan hakları ihlalleri konusunda, basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü konularında, hukukun üstünlüğünde sıkıntılar olabilir ama halk beni destekliyor. Halk beni desteklediği için de ben rahatlıkla hareket ediyorum modundaydı. Hatta Erdoğan şunu bekliyordu. Bu seçimde yine kendini güçlendirip Ankara, İstanbul'u alıp dünyaya çok daha rahat bir şekilde meydan okumayı planlıyordu. Ama tam tersi oldu. Şimdi bu dünyada çok ciddi bir zemin kaybı söz konusu Erdoğan'ın. Malum olduğu üzere önümüzdeki aylarda Washington'a gelecek. Burada da Beyaz Saray'da görüşmesi var. Hani dün itibariyle, daha doğrusu 30 Mart'ta Erdoğan Beyaz Saray'a daha güçlü gelecekti 30 Mart havası itibariyle. 1 Nisan itibariyle Beyaz Saray'a kolu kanadı kırılmış ve siyasi tabirle topal ördek olarak gelecek.
Biliyorsunuz topal ördek siyasi tabirde iktidarda olsanız bile kongrede ve güç merkezlerinde yetkiyi kaybetmeyi tanımlamakla, Amerikan siyasetinden transfer bir ifade. Başkansınız ama kolunuz kanadınız kırık halde oluyor. İşte Erdoğan böyle gelecek. Tabi bu Erdoğan'ın bütün oyun planlarına ciddi revizyon gerektiriyor. Ciddi anlamda darbe almış oldu. Erdoğan seçmenin dışında, seçmenin darbesiyle birlikte dünyada da ciddi bir itibar kaybına uğramış oldu. Bu Erdoğan için son derece yeni bir durum, çünkü 20 yıllık iktidar içerisinde bu kadar büyük bir darbe almamıştı. Yani tarihi hezimet içeride ve dışarıda Erdoğan'ı çok ciddi sıkıntıya sokuyor. Tabii dünkü seçimde, yani saatler boyunca analizler yaptık, bugün de yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Çünkü hak ediyor. Yani halkın temel gündemi seçim, herkesin gündemi ve seçimin analiz edilmesi gereken çok fazla başlığı var. Öne çıkan çok fazla konu var. Mutlaka bunları da kapsamlı bir şekilde ele alacağız ve uzun süre bunları değerlendireceğiz. Ama dünkü seçimin, hani bitirirken toparlarken şöyle ifade edeyim. Dünkü seçimin en önemli noktalarından bir tanesi de ağır ekonomik krizin ve özellikle de ağır sistem krizinin. Çünkü Türkiye büyük bir sistem krizi yaşıyor. Sistem çöktü, altında ekonomi ve halk kaldı. Hukuksuzluk dünkü seçimin en belirgin özelliklerinden birisiydi. Halk bu sistemin devam etmemesi gerektiğini, hukuka normalleşmeye dönülmesi gerektiği mesajını açık olarak verdi. Şimdi Erdoğan'ın önünde bir seçenek var. Daha sertleşip daha da radikalleşebilir ki ben böyle yapacağını bekliyorum. Yani bir sınır ötesi operasyon, iç kargaşa gibi konular da çıkartabilir Erdoğan'ın iktidarını korumak için. Muhalefetin de bu başarıyı hazmedip seçmenin mesajını doğru alıp almadığı önümüzdeki en önemli konu olacak. Eğer muhalefet seçmenin mesajını doğru alır, taleplerini, beklentilerini doğru okur, onlara uygun bir strateji ve eylem planı ortaya korsa erken seçimle birlikte Erdoğan ve AKP tarihe gömülebilir. Böyle bir fırsat var ama muhalefet bu topu alıp değerlendiremezse o zaman Erdoğan daha sonra tekrar kendini toparlayabilir. Bu da önümüzdeki temel açmazlardan bir tanesi. AKP cephesinde seçimin kaybedilmesiyle alakalı çok fazla yorumlar var. İşte özellikle de saray etrafında oluşan o bürokratik oligarşik kesime yönelik ciddi tepki var. Bu da AKP içerisindeki tartışmaların giderek büyüyeceğini gösteriyor. Damatlar ya da veliahtlar oyun dışı kalmış oldu. Bunların hepsi çok uzun süre tartışacağımız başlıklar. Ama bugün itibariyle 1 Nisan itibariyle söyleyebilirsek bana göre dünyanın Erdoğan'la ilgili yorumu, Erdoğan'a tarihi tokat ve Erdoğan'ın tarihi hezimeti başlığı, dünyanın mesajı okuması, dünyanın dünkü seçimi böyle okuması bana göre bugünün en önemli gelişmelerinden bir tanesiydi. Bence de günün manşeti bu oldu diyelim. Evet, biz tr724 ekranlarında Türkiye ve dünya gündemini hem takip edip hem de analiz edip yorumlayıp size aktarmaya devam edeceğiz. Eğer siz de bizi takip eder, yorumlar desteklerseniz daha fazla insana ulaşma imkanımız olacak. Dünkü seçimin en önemli sonuçlarından birisi de buydu. Buna dair ayrı bir analiz programı yapmayı da düşünüyorum.
Dünkü seçim bize şunu gösterdi. Tüm konvansiyonel medyaya sahip olsanız da, tüm gazeteleri, televizyonları ele geçirseniz de, halkın vergileriyle oluşturulan troll ordularıyla, yani milletin vergilerinden maaş ödediğiniz binlerce kişilik troll orduları da oluştursanız hakikate yeniliyorsunuz. Hani Sedat Peker'in tabiriyle bir tripod, bir kamera ve hakikat o devasa krallıkları, o devasa kuleleri devirebiliyor. Dünkü seçim de bunu gösterdi. Bağımsız gazetecilerin, özgür gazetecilerin ne kadar etkili olduğunu da dün görmüş olduk. O yüzden bu hatırlatmayla bitirelim. Özgür medyaya desteğiniz, siyasetin de, toplumsal taleplerin de cevap bulması gereken başlıklarına da çok önemli bir etki ediyor. Bu hatırlatmayla bugünü bitirmiş olalım. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.